Neredesin baba?
Gökçe kız da vefat etti.
Beni yalnız bırakın.
Nereye gittin?
Umur Bey nerede acaba?
Koca güneş yüzünü göstermişken bir kandilin ışığından medet umanların peşinden gitti.
Pişmanlığın çaresini daha büyük bir pişmanlıkta arar demek ki.
Malhun Hatun, nereye gidersin?
Osman Bey'e varacağım. Babamın kendi başına hareket etmesinden endişe ederim.
Sen obaya göz kulak olasın Gonca.
Merak etme Esra hala.
Ben şeyhimin yanına giderim.
Ellerinden öptüğümü söyleyesin.
Baş üstüne.
Malhun Hatun gelir.
Hayırdır inşallah. Hoş gelmişsin Malhun Hatun.
Sağ olasın Bala Hatun.
Hayırdır, endişeli görünürsün.
Osman Bey'le görüşmeye geldim.
Osman Bey obada değildir.
Nerededir? Bilgin var mıdır? Osman Bey'i görmem gerekir.
Nereye gittiğini bilmem. Bir mesele varsa bana diyesin. Belki faydam olur.
Sağ olasın Bala Hatun. Gayrı Osman Bey'den başkasının faydası dokunamaz.
Malhun Hatun ne oldu?
Osman Bey obada değilmiş. Bala Hatun da nerede olduğunu bilmez.
Peki şimdi ne edeceğiz?
Obaya geri döneceğiz. Belki obada bir haber alırız. Hem vaziyet böyleyken obayı boş bırakmaya gelmez. Togay'ın ne edeceği hiç belli olmaz.
Haydi.